Hayatı anlamadım ya da kendini anlatamadı son çelmesinde de. Yerden kalkamadım, hiçbir şey beni oluşan kasvet kadar sarsamadı. Allah sanılan parayı yüzlerine çarpamadım. Ürettiğim müziğe de hevesim kalmadı. Yüzü aşkın parça kaydettim, hiçbiri sarmadı. Bu sikik ortamında doğrulara deli kalmamış. Benimkisi yaşadıklarıma bir bakıma haykırış. Bıkmadım ben hiç doğruları konuşmaktan. Bizdeki yürek hep delikanlılıkla korunmakta. Kendine kız diyenler neden uçkura soyunmakta? Dertlerle yaşamaktansa kova başında bayılmak var. Anlat derdini, dinlerim ne kadar olsa da üzerimde zamanın kötü kirleri. Ellerimde alın terimin izleri. Yaşayamadım çocukluğumu, bir sigara yakıp saatlerce izledim. Aşk denen illete biz de kapıldık zamanında. Gecenin karanlığına bakarak yazdık bıkmadan. Elimde değildi kızmamak, yakışmazdı zırlamak. En güzel anıları yaktım ben bitiriş kararımla. Elimde ne var deme, neyi kaybettiğini düşün. Kaybedenim deme, neleri kazandığını düşün. Sevgilinin için ölme, yaşayan anne babanı düşün. Anlattıklarımdan da neler anladığını düşün. Kurtulamayacağız hiçbir zaman kaderin pençesinden, giyeceğiz kefeni en afilli.